Terrier.
Evet.
E, Maltese Terrier.
Peki.
Evde besliyoruz. Evde beslediğimiz için ufak cins, büyümeyen cins istedik böyle.
Hı hı.
O yüzden bir de bunların özellikleri daha fazla. İnsanlara bağlılığı, sadıklığı, algısı, hissi. E, bir evlattan ayrım olmayan bir cins olduğu için böyle seçtik yani. O on bir ay oldu.
on bir ay oldu.
Evet. Köpek denim insanlarımız hayvan deyip dışlıyor aslında ama değil yani. Bir alıp bir beslediklerinde bir kendi evlatları kadar sadık, e, merhametli, algısı, hissi kuvvetli ve onların yanında bir yol arkadaşı, e, hem onları koruyucu, hem onları e, seven, onlara sadık bir dost, bir yol arkadaşı, onların arkadaşı aynı zamanda. Herkese tavsiye ederim yani.
Labrador. Yani aslında komşumun köpeğiydi. Ben aldım. Seviyorduk biz de zaten.
Hı hı.
O bakamadığı için aldım ben de. Yüzmeyi seviyor.
Hı hı.
Ee, ondan sonra arama kurtarma köpeği olarak da kullanılıyor.
Hı hı.
Yani oyuncu bayağı yani. Yani bir insana zarar vermez hiçbir zaman. Başka köpeklerle kavga ediyor ama şey korur korur aynen öyle bir korumacı tarafı da var.
Hı hı. Sahibini koruyor ama.
Yani fazla olmasa da yani <laughs> hani böyle bir mamaya kandırabilirsin de gibi geliyor bazen. <laughs> Yani.
Ha bir kere ya bahçeleri olsun ya da çok geniş bir terasları olsun. Ve yani günde iki kere çıkarabilecekleri çok e, böyle geniş gezebilecekleri yerler olsun evlerine yakın. Yoksa almasınlar yani. Yok ve yani evde fazla yalnız bırakmasınlar. Yani çok böyle uzun saatler çalışıyorlarsa hiç köpek almalarına gerek yok yani. altı yıldır Floki ismi.
Altı. Floki. Anladım.
Floki aynen.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bir şey değil.
Pomeryan bu.
Peki ismi nedir?
Fındık. Ee, daha beş aylık.
beş aylık.
Aynen yeni aldık. Ee, ev ortamına daha uygun olduğu için, e, bir de daha küçük bir yeğenim olduğu için onun için böyle bir ırkı tercih ettik.
Biraz
Ya şimdi benim bahçem olmuş olsa yani fark etmez ırkı falan. Sonuçta e, hepsi bir can yani.
Evet.
Çünkü hayvanseverlik çok farklı bir şeydir. E, bundan hariç zaten benim evde kedim de var. Kuş var. E, bir de bunu aldım.
Tam hayvanseversin.
Evet, bahçeli evim olmuş olsa zaten ırk falan ayırmam yani.